KolayERP'den merhabalar. Bu videoda arayüz uyarlamadan bahsedeceğiz. Fatura browser'ında arayüz uyarlamadan bahsedeceğiz. E, ne getireceğiz browser'a? Fatura içerisindeki cari hesabın, yani e-fatura carisinin e, biliyorsunuz temel mi ticari mi, e, iki tane şık var orada. Ya temel çalışabilir ya ticari çalışabilir. Bizi takip eden bir e, abonemiz demiş ki e, merhaba demiş, ben satış faturalarında bir arayüz e, yaptım. Tevkifatlı olup olmadığını getirdim diyor numara olarak. Ama e, faturanın temel ya da ticari olduğunu görmek istiyorum. Fakat onun kodunu bulamadım. Arayüz uyarlama ile fatura senaryosunu nasıl getirebiliriz demiş. Biz teşekkür ederim kendisine. Böyle bir videoyla da kendisine cevap vermiş olalım. Şimdi hemen satış faturaları browser'ına gidiyorum. Satış faturaları browser'ında aslında üç tane fatura kestim temelde. E, bu üç faturadan ikisi ticari senaryoya ait, cari hesap kartlarına ait. Şöyle hemen görelim. Cari hesap kartına gidelim. Cari hesap kartında e, karta değiştirle girdiğimizde burada E-Devlet sekmesinde ticari fatura olarak görüyorsunuz senaryosunu. E, ki ünvana da yazdım ticari senaryo. Hatta şurada da belge nosunda belirttim görelim diye. Diğeri de te- temel senaryo. O da cari kartın içerisinde temel senaryo olarak belirtilmiş. üç tane fatura kestim. İkisi dediğim gibi ticari, bir tanesi de temel. Şimdi hemen sol üst köşeden arayüz uyarlama diyorum. Böyle bir e, ekran açılıyor karşıma. Hemen sağ mouse'da şurada Show Object Inspector diyorum. Şunu karşıma alıyorum. Şöyle genişletelim. Şurada kolon özellikleri var. Kolon özelliklerine gidiyorum. Bir tane kolon ekleyeceğim. Burada add diyerek bir tane kolon ekleyeceğim. Kolonumun ismi de temel ticari şeklinde bir kolon olsun. E, maksimum karakteri bir olacak. E, ya da şöyle yapalım. Biz bunu e, sıfır ya da bir şeklinde göstermeyeceğiz. E, Oğuz arkadaşımıza daha faydalı olmak adına e, aslında veri tabanında sıfır ya da bir şeklinde tutuluyor. Şuradan da göstereyim. Bakın bu benim kesmiş olduğum son üç tane fatura. Görüyor musunuz? Burada Profile I D alanında tutuyor bunu. Gördüğünüz gibi temel bir, ticari iki olarak tutuluyor. Onu biz ama bir iki şeklinde değil de e, temel ticari olarak yazdıracağız buraya. Bunu nasıl yapacağız? Şuraya bir on karakter diyelim. Ee, burada small int diyorum. Ve geliyorum buradan Profile I D'yi bulacağım.
Şurada harf sırasına göre zaten burası. Aşağı doğru iniyorum ve bakın Profile I D'yi buluyorum. Burada işte solda mı, sağda mı, ortada mı, nerede duracağını belirliyorsunuz. Ve kilit nokta şu. İşte burada sıralanıp sıralanmayacağı, işte sadece görüntülenecek gibi seçenekler var General başlığı altında. E, kilit nokta şurası. Lookup liste lookup liste gelip e, bizim temel bir ticari iki idi. Şöyle yapacağız. bir deyip buraya bir tilde işareti verip Alt G R ile Ü'ye basıyorsunuz biliyorsunuz. Buna temel diyorum. iki diyorum. Buna da ticari diyorum. Ve bu şekilde bir lookup list tanımlıyorum burada. Bakalım. Bu arada tam tersini yaptık sanırım. Şöyle yapacağız. Temel bir, ticari iki şeklinde tanımlayacağız bunu. Kaydedelim. Bir daha bakalım. Evet. Değiştirmediğine göre formatımız bu olacak. Önce metin, sonra ilgili veri tabanı numarası. Tamam dedim. Buna e, OK demeden önce şurayı değiştiriyorum. Temel ticari şeklinde ve OK deyip kaydediyorum. Tekrar kolon özelliklerine bakıyorum. Evet, ilgili tanımım burada. OK diyorum. Şu ekranı kapattım ve sol üst köşeye çift tıkladım. Değişiklikleri uygulamak istiyor musunuz dedi. Tamam dedim. Ee, ilgili rolümü işaretledim ve önceki arayüz uyarlamalarını sil dedim. Hani varsa bir şey silsin. Ee, sadece bunu istiyorum anlamında. Tamam dedim. Browser'ı kapattı. Ve ben satış faturalarına çift tıkladığımda şurada hemen bakalım bizim kolonumuzu nereye attı? Şuraya attı aslında. Biz F on bir ile bazılarını çıkaralım. Daha rahat görmemizi sağlayacak bu. Fabrika doküman izlemeyi çıkardık. Tamam dedik. Hatta ilgili kolonda şöyle faturanın baş tarafını alıp büyüttüğümüzde bakın buradan da teyit edebiliriz. Temel senaryo, yani carisin, carisinde temel senaryo olarak geçen e, ifade aynen buraya yansımış durumda. Burada da yine e, carisi ticari senaryoya göre hareket eden e, satırın sol tarafında ticari yazıyor. Yani biz burada bir ve iki şeklinde de gösterdik ama o lookup list kilit nokta ve onu da e, belirttiğimiz formatta e, girdiğinizde bu sonucu yakalıyorsunuz. E, Oğuz kardeşimize teşekkür ediyoruz bu sorusundan dolayı. Umarım bir cevap niteliği kazanmıştır. E, KolayERP'den şimdilik bu kadar. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar.